Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Dizi nasıl gidiyor? Tamam sen de.
Ya çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Onun dışında pek bir vaktimiz kalmıyor. O yüzden sadece şu an tek odak noktamız dizimiz. Daha iyi olabilmesi için çalışıyoruz.
Kendinize vakit ayıramıyor musunuz yani?
Ayırabiliyorum desem yalan olur. Yani pek olmuyor. Sadece setteyiz zaten. Gecelere kadar çalışıyoruz.
Dizi çok beğenildi. Gelen olumlu tepkileri de biz de görüyoruz.
Röportaj verince hemen telefonu.
Ama sizin tarafınızdan nasıl yansıyor bunlar? Neler söyleyebilirsiniz bununla ilgili, bu çıkışla ilgili?
Seyircimiz bizi kendilerinden biri olarak gördüler, sahiplendiler bütün karakterleri. Başarının sırrı da bu samimiyetten geliyor. Benim düşüncem böyle. Samimiyiz. Ekipçe çok iyi anlaşıyoruz. Gerçekten bir kardeş ortamı var. O yüzden de seyircimize bunun karşılığını veriyor.
Sizin hayatınızda neler değişti peki?
Aslında hiçbir şey değişmedi çünkü dışarı çıkamadım. Yani sosyalleşemedim işten dolayı. Yani ne fark şu anda tam tahayyül edemiyorum. O yüzden sana bir şey söyleyemem şu an.
Peki çok teşekkür ederiz. Tebrik ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.